Bakın şimdi. Bize öncelikle hafızamızla ilgili bir oyun oynadılar. Hafızamızı bir zamanlar 40 milyon kilometreye hükmederken bu asrın başında Edirne ile Kars arasına sıkıştırdılar. Ve bize bir rol biçtiler. Dediler ki, ya adam olun siz de. Bakın fakirsiniz. İhtiyaçlarını saymakla bitmez. Siz oralarda buralarda ne geziyorsunuz? Hani zaman zaman hatta bazı generallerin de ağzından duyarsınız. Yemen'de ne işimiz vardı? Galiçya'da ne işimiz vardı? Anadolu çocuklarını oraya gönderdik. Yarın sana sorarlar İstanbul'da ne işin var?
1000 yıl oldu toprağına basalı, hayli oldu kılıçlara asalı. Bülbüllerin onun için tasalı, sazlar kırık, ayar tutmaz telleri. Biz neyledik o koskoca elleri? Yol görünür, Hakan emir verirdi. Dalga dalga ordularım yürürdü. Hamlemizden dağlar, taşlar erirdi. Dolu dizgin açtı nice belleri. Biz neyledik o koskoca elleri? Ferman çıkar, dal kılıçlar takınır, meydanlarda Hakka dua okunur. Gölgemizden bütün cihan sakınır, andırırdı coşkun akan selleri, biz neyledik o koskoca elleri? Rodopların akbaşları yaslıdır, serden geçti gönül artık usludur, rüzgarları bile matem seslidir, zafer, zafer der eser diyenleri, biz neyledik o koskoca elleri? Biz neyledik Kosova'yı? Biz neyledik Sancağı? Biz neyledik Bosna'yı, Hersek'i? Biz neyledik Makedonya'yı? Biz neyledik Arnavutluğu? Biz neyledik Kırcaali'yi? Biz neyledik Batı Trakya'yı? Biz neyledik Rodopları? Biz neyledik adaları? Biz neyledik Kıbrıs'ı? Biz neyledik Bakü'yü, Batum'u, Bağdat'ı, Kerkük'ü, Musul'u, Şam'ı, Hicaz'ı?
Biz neyledik Libya'yı, Kahire'yi, biz neyledik Fas'ı, Cezayir'i, Tunus'u, Somali'yi? Biz neyledik o koskoca elleri? İşte kurtuluş dedikleri bu. Ben de bu millete bunu anlatmaya çalışıyorum. Bütün bunları, devleti ve bütün bu toprak parçalarını, devleti ve bütün bu toprakları Lozan masasında bırakanlar kurtarıcı ve kahraman oldu. Millet bilmiyor ki neyi vardı, neyi verdi. Bilmiyor ki millet. Neyi vardı bilmiyor, devletini bilmiyor, tarihini bilmiyor, kültürünü bilmiyor, dinini bilmiyor, coğrafyasını bilmiyor, sınırlarını bilmiyor. Neyi vardı, neyi kurtardı, neyi kaybetti bilmiyor ki. Eğer bilse, kaybettiklerini bilse, maddi, manevi, coğrafi, siyasi, etnik, kültürel kaybettiklerini bilmiş olsa, o zaman o kaybettiği şeyleri hep birlikte yeniden elde etmek için çalışır. Ve Türkiye topraklarının 8 mislini, şu Türkiye topraklarının 8 katını Lozan masasında bırakıyoruz, bunun adına kurtuluş deniyor. E bari doğruyu söylesenize bu millete, yetmedi mi? Yani ey millet, biz bu toprakların Türkiye'nin 8 katı kadar daha toprağımız vardı deyip Hasan Mezarcı gibi şunları bir sayıp maalesef hepsini bu İngiliz, Fransız, İtalyan, Amerika, Rus, bu Haçlılar bunların tamamını elimizden aldı. Devletimizi yok etti, kültürümüzü yok etti, coğrafyamızı yok etti, tarihimizi yok etti. Ey millet, bunları kurtaramadık. İnşallah ilk fırsatta hep birlikte kurtaracağız desenize, millete doğruyu söylesenize de beni söyletmesenize.
Mıydı? Onu da sorarlar böyle düşünürsen. Yarın Diyarbakır'da ne işin var diye de sana sorabilirler. O hafızanızı önce sağlıklı hale getireceksiniz. Ve hafızamızı Kars'la Edirne arasına sıkıştırdılar. Bize dediler ki, bakın yolunuz yok, yol yapın. Okullarınız yok, her köye okul açın. Her köye sağlık ocağı götürün. Milli gelirinizi 3000 dolardan 5000 dolara, hatta 10.000 dolara falan çıkarmanın yollarına bakın. Güzel bunlar. Ama Körfez'de ne oluyor? Ha, orayla hiç ilgilenmeyin. Falan yerde ne oluyor? Orayla hiç ilgilenmeyin. Yani tarihte yüklendiğiniz o misyondan vazgeçeceksiniz bize denildi. İşin doğrusu buydu.
Bir gün dünyadaki zulümlere dur demek gerektiğinde, dünyada adaleti hakim kılmak gerektiğinde, herkes kenara çekildiğinde en gür sesle haykıracak ülkede Türkiye Cumhuriyeti Devleti var.